Bir yıldızın merkezinde gerçekleşen nükleer reaksiyonlar sonucu dışa doğru oluşan basınç kütle çekim kuvvetinin etkisiyle dengelenir. Bu denge durumuna hidrostatik denge denir. Yakıtı biten bir yıldızsa arkadaşlar çekirdekteki nükleer reaksiyon durur ve kütle çekim kuvvetinin etkisiyle yıldız çökmeye başlar. Hacmi küçülürken ortalama öz kütlesi yani yoğunluğu artar. Şekil birdeki yıldız hidrostatik denge durumundadır. Bir süre sonra yakıtı biten yıldız çökerek şekil ikideki gibi boyutları küçülmüştür. Arkadaşlar aynı güneşin son hali gibi. Buna göre yıldız çökerken eylemsizlik momenti I, açısal hızı W ve dönme kinetik enerjisi E nasıl değişir? Yıldızın kütlesi sabit kabul edilmiştir. Arkadaşlar yıldız etrafına ısı ve ışık yayıyor. Bir süre sonra yıldız arkadaşlar kendi içine doğru çömeliyor. Peki arkadaşlar I dediğimiz eylemsizlik momenti. Arkadaşlar dönen cisimler dönmeye karşı gösterdiği dirence I eylemsizlik torku ya da eylemsizlik momenti diyoruz. Eylemsizlik torku arkadaşlar M çarpı R kare bağıntısından bulunur. Peki yıldızımız arkadaşlar çökelirken böyle küçüldük hale gelirken yıldızın kütlesi sabit, yani kütlesi değişmiyor. Peki arkadaşlar yıldızın ortalama yarıçapı bu kadarken ortalama yarıçapı küçüldü. Ortalama yarıçapı küçülen yıldızımızın arkadaşlar eylemsizlik momenti veya eylemsizlik torku azalır. I değerimiz azalmış olur. Peki arkadaşlar yıldızımız dönerken dışarıdan bunu döndüren bir tork etkisi olmadığı için açısal momentum değeri L değerimiz sabit olur. Açısal momentum değeri değişmez. Açısal momentumu ya arkadaşlar M V R formülünden ya da L eşittir I çarpı W bağıntısından bulabiliriz. Peki dışarıdan bir tork etkisi olmadığı için açısal momentum değeri sabittir. Peki yıldızımız arkadaşlar küçülürken I değeri azalırken dönme açısal hız değeri artar. W V değeri artar. Peki arkadaşlar dönen cisimlerin bir dönme kinetik enerjisi vardır. Eğer dönme kinetik enerjisinin formülü bir bölü iki I çarpı W kareden bulunabileceği gibi arkadaşlar E dönme kinetik enerjisi şuradan da bulunabilir. L kare E bölü iki I'dan bulunabilir. Buradaki L arkadaşlar açısal momentum değeriydi. Şu bağıntıdan çıkartılmış hali. Açısal momentum değeri sabit, o değişmiyordu. Peki I değeri azaldıkça dönme kinetik enerjisi artar. Daha büyük bir arkadaşlar dönme kinetik enerjiyle döner. W değeri artar, E değeri artar, I değeri azalır. I azalır, diğerleri artar. Cevap şıkkımız D'dir.